Merhabalar arkadaşlar. Felsefenin bir diğer konu ve problemi olan siyaset felsefesiyle devam ediyoruz. Siyaset Latince politika, dilimize ise Arapçadan geçmiştir. Devlet ve toplum yönetimi ile ilgili tüm etkinliklerdir. Siyaset bilim ve siyaset felsefesi de bu alanı inceler diyebiliriz. Siyaset, bilim, devlet biçimlerini, siyasi olguları ve süreçleri ele alır, betimler ve olanı olduğu gibi inceler. Siyaset felsefesi var olan siyaset üzerinde bir sorgulama ve akıl yürütme etkinliğidir. Olması gerekeni araştırır kıymetli arkadaşlar. İnsanları yönetilen iktidarı, iktidarın nasıl oluştuğunu, kaynağını, bireyle ilişkisini, e, ideal bir yönetimin mümkün olup olmadığını, yönetim ile ilgili evrensel ölçütleri sorgulayan felsefe alanına biz siyaset felsefesi adını veriyoruz. Peki siyaset felsefesi ne yapar? Toplum, devlet, yasa, düzen, hak, adalet, refah, özgürlük gibi siyaset felsefesinin alanına giren kavramları açıklar. Belli ilke ve normlar yani kurallar ortaya koyar. Siyaset felsefesinin temel problemi olan ideal devlet anlayışını inceler. Günlük siyasi olaylarla siyaset felsefesi ilgilenmez. Olanı değil olması gerekeni araştırır. Gelecekte toplumun nasıl idare edilmesi gerektiğini ortaya koyabilmek için de dünü ve bugünü gözden geçirir diyebiliriz. Devletin kaynağını, amacını, önemini ele alır. Ütopyaların yapısını inceler ve ütopyaları ortaya koyar. Birey-devlet ilişkisini inceler. Devlet, iktidar, birey ve özgürlük arasındaki ilişkiyi de yine inceler diyebiliriz. Adalet, eşitlik, özgürlük, hak ve mülkiyet kavramlarını ele alır. Siyaset felsefesinin temel kavramlarına baktığımızda siyaset, idare etmek ve işleri düzene koymaktır. Siyasi otorite yani iktidar yönetimi elinde bulundurma gücüdür. Bir şey yapma veya yapmama hakkına sahip olmaktır. Demokratik görüşe göre siyasi otoritenin tek kaynağı halktır. Teokratik görüşe ise siyasi otoritenin kaynağı Tanrı'dır diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Politika ise devlet idaresi ile ilgili işlerdir. Birey toplumun bölünmeyen en küçük parçasıdır. Diğer bir ifadeyle toplumu oluşturan fertlerin her birine birey adı verilir. Peki toplum ne demektir? Toplum tek başına varlığını devam ettiremeyen, ihtiyaçlarını tek başına karşılayamayan bireylerin temel ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla birbirlerini tamamlamak üzere meydana gel- getirdikleri en küçük sosyal gruptur diyebiliriz. Sivil toplum ise siyasi ve diğer güçlerin etkisinden kurtulmuş ve kendini yönlendirebilen toplumsal örgütlemelerdir. Toplum yönetiminde iktidarın etki alanı dışında bulunan ve kendi dinamiğini oluşturan e, sürdüren topluma biz sivil toplum adını veriyoruz kıymetli arkadaşlar. Siyaset felsefesinin temel sorularına baktığımızda devlete ihtiyaç var mıdır? Devlet neden vardır? İktidarın kaynağı nedir? Egemenlik türleri nelerdir? Sivil toplum nedir? Eşitlik nedir? Adalet nedir? Bürokrasiden vazgeçilebilir mi? En iyi yönetim biçimi hangisidir? Herkesin memnun olabileceği bir yönetim biçimi var mıdır sorusu siyaset felsefesinin sorularındandır kıymetli arkadaşlar. Peki bu noktada bazı temel kavramları da değinmeye devam etmemiz gerekiyor. Devlet toplumda hakimiyeti elinde bulunduran ve her türlü güce sahip olan siyasi otoritedir. Yönetim devleti ilke ve amaçlara göre idare etmektir. Meşruiyet hukuka, yasaya uygun olmak demektir. Yapılan icraatların belirlenmiş kanunlara uygun olmasıdır. Egemenlik belirli bir toprak bütünlüğü içerisinde sahip olma, yasama, yürütme ve yargının bağımsız olması ve birleşmiş güçlerce serbestçe kullanılmasıdır. Kural koyma gücü olarak da egemenliği tanımlayabiliriz. Hak ise yasaların gerektirdiği siyasal, sosyal ve ifade özgürlüğü gibi durumlardır. Hukuk, toplumsal ilişkileri düzenleyen ve yaptırım gücü olan kurallar bütündür. Yasa, emredici olan, emre, e, uyulması gerekli kurallardır. Bürokrasi, hiyerarşik bir şekilde görev yapan memurların oluşturduğu yapılanmadır. Demokrasi, iktidarın halka dayandığı yönetim sistemidir. Laiklik ise din ve devlet işlerinin ayrıldığı inanç hürriyetinin sağlanmasıdır kıymetli arkadaşlar.